Büyük Plan kanalından selamlar. Rus Interfat Haber Ajansı, Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre, Ermenistan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin 12-20 Ağustos tarihlerinde Ermenistan'da ortak askeri tatbikatlar düzenleyeceğini bildirdi. Bakanlığın açıklamasına göre, Eagle Partner 2025 tatbikatları barış gücü görevleri ve tıbbi tahliye prosedürlerine odaklanacak. Tatbikata Ermeni Barış Gücü Tugayı'nın personeli ile Avrupa ve Afrika'daki Amerika Birleşik Devletleri Ordusu birlikleri ve Kansas'ta konuşlu ulusal muhafızları katılacak. Tatbikatların ana amacının, barış gücü operasyonlarına katılan birimlerin ortak faaliyetlerini organize etmek, yönetim ve taktik iletişim alanlarında tecrübe alışverişinde bulunmak ve Ermeni Barış Gücü askerlerinin eğitim düzeyini artırmak olduğu açıklandı. Yakın zamana kadar Rusya'nın Güney Kafkasya'daki en yakın müttefiki olan Ermenistan'ın Moskova ile ilişkileri son yıllarda bozuluyor. Ermenistan Rusya'dan uzaklaşırken Amerika Birleşik Devletleri'ne daha fazla yakınlaşıyor. Özellikle Başbakan Nikol Paşinyan'ın bu yönde bir siyaset izlemesi dikkat çekiyor.